2 dakika mı?
2 dakika, evet.
2 dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyoruz herkesi.
Dakikayı tutacağım.
Tutacağım ben.
Irkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Değerli basın mensupları, 22-23 Aralık 2023 gecelerinde arka arkaya gelen kara haberlerle sarsıldık. Pençe Kilit Hareket Bölgesi'nde 12 vatan evladımızı bölücü terör örgütünün hain saldırılarında şehit verdik. Yüreğimiz yandı, bağrımıza taş oturdu, acımız büyük. Bugün gencecik vatan evlatlarını toprağa verdiğimiz hain terör saldırılarına, bu insanlık dışı saldırıların yol açtığı onarılmaz acılara artık yeter demek için toplandık. Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz, Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir Yem, Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan, Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar, Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak, Piyade Sözleşmeli Er Kemal Arslan. Şehitlerimizin her birinin ayrı bir hikayesi, arkada bıraktıkları aileleri, evlatları, eşleri var. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı ve sabır, yaralanan askerlerimize şifa diliyoruz. Terörü, bölücü terör örgütü PKK'yı ve insanlık dışı yöntemleri lanetliyoruz. Sadece kınamıyoruz, lanetliyoruz. Değerli basın mensupları, aynı operasyon bölgesinde iki gece içerisinde 12 şehit vermemiz hepimizi derin bir endişeye sürükledi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak askerlerimizin güvenliği için ilk andan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgilendirilmesi gerektiğini dile getirdik. Bütçe görüşmeleri sürdürülen meclisimizin derhal bir kapalı oturum yapması ve Milli Savunma Bakanı'nın Gazi Meclisi'ne gelerek milletvekillerini bilgilendirmesi gerektiğini söyledik. Askerlerimizin can güvenliği ve sağlıkları bizler için her şeyden önceliklidir. Askerlerimizin tehlikeye atacak bir güvenlik zafiyeti olup olmadığını, askerlerimizin can güvenliğini ilgilendiren kararların doğru bir şekilde verilip verilmediğini takip etmek en önemli sorumluluğumuzdur. Biz milli birlik ve beraberlik duygularımızı ifade edip bu sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırken iktidar sahipleri kendi sorumluluk alanlarını unutturma hedefiyle yine büyük bir oyunun aldatmacının, algı operasyonunun peşine düştü. Biz şehitlerimizi, ailelerini, şu anda sınır ötesinde görev yapan Mehmetçiklerimizi düşünürken Ankara'da birileri alışılmış ezberleri tekrar etmekle meşguldü.
Her şeyden önce 3 günlük milli yas ilan edilmesini talep ettik. Suudi Arabistan Kralı için 3 günlük yas ilan edenler, bayrakları yarıya indirenler oralı olmadılar. Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak yas ilan etmedi, milletimiz yasını kendisi ilan etti. Biz milli yas ilan edilsin derken kendi siyasi çıkarlarını düşünenler her zaman olduğu gibi bir A4 kağıdına 2 paragraf yazıyla görev sanmaya kalktılar. Biz artık evlatlarımız şehit olmasın diye, askerlerimiz daha iyi korunsun, kimse şehitlerimizin üzerinden siyaset yapmasın, terörü bir sonraki şehit cenazesine kadar unutan bu anlayışa ortaklaşmadık. Bundan sonra da ortaklaşmayacağız arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlayışla onların A4 kağıdına yerleştirdikleri iki paragraftan ibaret metne değil, terörü lanetleyen, şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkan ve sorumluları göreve çağıran işte bu bildiriye imzamızı attık. Ana muhalefet partisi olarak görevi başındaki askerlerimizin güvenliği için sorular sormak, talepte bulunmak bizim görevimiz ve asla terk etmeyeceğimiz sorumluluğumuzdur. 81 vilayetin hiçbir yerine ateş düşmesin diye bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye, sorulması gereken soruları sormaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bizler terör örgütüyle müzakere masasına oturanlarla, birkaç Mehmet öldü diye meclisi mi toplayacağız diyenlerle, siyasi çıkarlar için bölücü terör örgütünün liderinin mektubunu devletin kanalında okutanlarla, meclis kürsüsünde eyalet, özerklik ve federasyon tartışılmalı diyenleri yerli ve milli edenlerle hizalanmayacağız arkadaşlar. Bizler şehit cenazesinde cenaze sahiplerine saygısızlık yapanların, siyasi militanlarıyla tehlikeli provokasyonlara girişenlerin, bir eli bayrağı sarılı tabutun üstündeyken diğer elinde mikrofonla cenazeyi mitinge çevirmeye kalkanların arkasında dizilmeyeceğiz arkadaşlar. Bizler pencerelerine ay yıldızı bayrak asılan yoksul evlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak 86 milyon için, Türkiye için yeni bir yol açıyoruz. Yolumuz doğrudur. Bu yolda cesaret ve kararlılıkla yürüyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler, Genel Başkanımız Özgür Özel'in de ifade ettiği gibi, hain terör saldırılarına, gencecik bir vatan evlatlarının toprağa düşmesine artık yeter diyoruz. Bu vatanın kerpiç evlerinde oturan fakir evlatları şehit olurken iktidar sahiplerinin zenginleşmesine artık yeter diyoruz. Terörden medet umanlarla, terörden beslenenlerle, milletin acılarını siyasete malzeme yapanlarla artık yeter diyoruz. Fakirin, fukaranın şehit olduğu, iktidar sahiplerinin zengin olduğu düzene artık yeter diyoruz. Bu düzeni değiştirene kadar durmayacağız, durmadan çalışacağız. Artık yeter, artık yeter, artık yeter!
Artık yeter, artık yeter.
Artık yeter! Artık yeter! Artık yeter! Artık yeter! Artık yeter!